Kına gecesinden buyurun yörük düğününe dedik. Aydın'la Gülay'ın düğünü obamızda başlıyor. Biz şimdi Aydın'ın babası... Anladık dayı, otuz kilo bıyığım var da. Böyle hep her seferinde kanıtlamak zor. Aydın'ın babası derken direkt Aydın'ın babası.
Evet.
Tamam mı bıyıkların?
Tamam.
İnan deve sekiz kere hendek atladı, senin bıyıkları indireceğiz diye be. Bekliyoruz burada. Aslında yarım saattir çekim yapacağız da bıyıkların böyle formunu almasını bekliyoruz. Allah kolaylık versin yenge sana. Aydın. Gel koçum gel. Yavrum Efe gibi giyinmişsin, arkada simsik simsik dur. Olmaz. Oldu şöyle bir yörük gibi dur bakayım şöyle bir. Hazır mısın? Gidip kızı alacağız. Hazır mısın?
Hazırız.
Gerekli takviyeyi verdin mi oğlana? Taktikler hazır mı?
Tabii tabii. Gereken her türlü.
Deve hazır mı deveci? Düh oğlum be düh. Düh. Eşekçi hazır mıdır yüklerin? At da hazır. Davul zurna hazır mısın?
Hazır hazır.
K- kalın sağlıcakla biz gelini alıp geleceğiz. Hu.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Vur bakalım. Haydi buyurun. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya bir git. Bir gidin ya. Allah! Ne oldu? Ne oldu?
Mendil, mendil.
Bıraksana mendili.
Mendil.
Ben al.
Mendil.
Ben aldım.
Mendil. Dur.
Ben aldım.
Ben aldım. Yok yok yok. Ortak tamam. Tamam dur dur.
Ben aldım.
Ya ortak tamam.
Mikrofonu bir alayım dur.
Tamam ben aldım.
Şoray Bey. Tamam. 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 Şoray Bey.
Ne kovalıyorsun?
Ya mendil.
Ne kovalıyorsun?
Mendil, mendil. Mendil.
Ne yapacağım mendili?
Yüzümü terli sileceğim.
Be? Benim o benim. Ne oluyor?
Şoray Bey mi? Şoray Bey mi o?
Ne oluyor mendili alınca ne oluyor?
Telsiz dinliyorum.
Ter mi siliniyor? Sırf bunun için miydi bu?
Tabii canım.
Aa sil be kardeşim. Aman be. Yok mu işin ucunda para mara bir şey yok muydu?
Yok yok.
Yoktu ya.
Para yok.
Sırf terini silme.
Evet.
Sırf için ya.
Aa sil kardeşim.
Alın teri.
Al ya.
Ay. Onun için mi koşturdun bizi?
Tabii canım. Bunca ter.
Davulcu.
Tamam.
Gel. Yorulmuşum yorulacağım kadar. Sen de yorul. Şunu bir kaldırın ya. Kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır iyice, aç bacağını. Gel.
Burada ulan şimdi.
Görünmüyor adam ya.
Burada ulan.
Kafama kafama değil. Buyur.
Ne gari?
Eh. Geldik mi kızın? Dünür'ün çadırına geldik mi?
Tabii geldik kıza öyle.
Aman efendim, kim karşılıyor bizi?
Bu nedir efendim?
Portakal.
İnanmıyorum.
Portakal, mandalina.
Avokado zannettim ben de ama.
<laughs> Yok canım.
Portakal ve mandalina.
Evet.
Niye veriyorsunuz bunu?
Ye. Ge- geçenlerde Finike'ye vardın, Turuncuova'ya vardın. Bir portakal vermedi, içim eridi sana. Ta Turuncuova'da. Ağaların ta bahçesine girdik. Orada ara motorla gidiyorduk. Durduk, cigen ol, cigen adamdan bir portakal istedim, vermedi, içime batıp oturdu.
Sen bir aydır yatıp kalkmıyorsun da benim portakal yemediğim dert mi oluyor senin içine? Ye yemedin, içmedin, yatmadın, kalkmadın. Günün birinde bu he, Kumluca'ya gelir diye bunları mı bekletiyorsun?
İçime dert olur. Tabii. Portakalın çiçeği hangi yoldan geçeyim? Abi bana darılma, zehirler mi içeyim?
Gökte uçar tayyare, selam söyle o yare. Portakalı aldık, çok memnun olduk.
Selam almaz.
Yiyelim bari yare yare.
<laughs> Afiyet olsun.
Yani olmadı da oldu.
<laughs> Oldu oldu.
Kızımız burada. Gülay Hanım. Nasılsınız? Pek bir heyecanlı göründünüz. Kantarın da topuzu kaçmış bizim. Rica ederiz kalsın. Ne bir şey mi satacaksın? Bunu tartıp parasını mı alacaksın? Sen ne tüccar bir adamsın be. Gel hele de gel. Gel. Gel gel. Niye hemen el dön bir. Niye hemen el kantara gitti?
Bu teraziler eskiden atalardan böyle bununla tartılırdı.
Kaldı ne bu? Bunu tartıp parasını mı alacağım ben?
Bunu tabii parasını alırdın onlar.
Sen siz sen sen. Yaparsınız böyle güzel portakal mandalina, satarsınız tabii yani.
Yani Kumluca'nın bunları meşhur zaten.
Yok canım, domates de meşhur ya.
Ya Porto domates bu dünkü.
Neyse biz düğünümüze bakalım.
Tabii, buyurun.
Merhaba.
Merhaba, merhaba, hoş geldin.
Ne öyle mahzun durdunuz siz?
Ee, ne yapalım? Ee, kız evi olduğumuz için
Bağrımız yanık.
Şu dünürleri, dünürleri bir yan yana bir görelim.
bağrımızdan.
Geç bakalım dünürün yanına.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Hoş geldin diyorum.
Öyle. Kötü kötü bakma canım yani. Allah Allah. Alıp gideceğiz kızı işte. Kızı isterken belliydi ama böyle gelip alınacağı.
Evet, evet.
Üzülüyor musunuz?
Biraz olsun.
Biraz.
Biraz.
Babalar pek söyleyemez zaten.
İşte e, tabii e, biraz olsun üzgünüz.
Sen bayağı üzgünsün de hadi.
Fakat e, şöyle iyi bir aileye verdiğimiz için kızımızı.
Belli etmeyin.
Aile kıllı maşallah. Hazır mısın?
Hazırım.
Sesin çıksın kız. İlk günden bu kadar böyle şey yapma. Hazırım de.
Hazırım.
Görecek o gününü de. Hele bir evleneyim alacağım da ipleri elime de. Evden ayrılacağım diye biraz.
Hmm.
Gerçi ev dediğin hani maşallah klima çalışıyor be. Vallahi yaz sıcağında üç yüz altmış derecelik bir klimamız var burada. Üfürdükçe üfürüyor vallahi. Hazır mısın?
Hazırım.
Nerede annen? Anası?
Hiç ayağına gelsin. Koca kaynana olmuşsun sen bugün tabii. Haklı, haklı. Eşeklik bizde, gel diyoruz. Gel denir mi kaynanaya? Gideceksin ayağına. Gerekli şirinliklere yapacaksın. Alnı alnına alnına vuracaksın. Nasılsınız annem?
İyiyiz.
Porselenler yakışmış maşallah. Belli senin neye üzüldüğün. Beş kuruş kalmamış sende be. Kalmamış. Nasılsın anneciğim?
İyiyiz.
İyiyim derken bile bir içim burkuk sanki senin ama.
O kadar olacak yani.
Olacak mı? Bakıp durma be, daha da zorlaştırma yani işi. Hazır mısınız?
Ne diye? Hazırız.
Alıp gideceğiz biz kız artık.
Gidin hayırlı geçince mi?
Böyle gönüllü verince keyifli oluyor galiba kaynana kısmı da. Allah korusun kaçsaydı ya da ne bileyim damadı gözün tutmasaydı bu kadar da rahat olmazdınız.
Öyle canım. Öyle.
Deyu düşünüyorum. Buyur anam.
Güle güle deyin.
Güle güle mi diyeyim anneciğim?
Ayağı göl başı bunar deyin.
Ne diyelim?
Güle güle deyin. Ayağı göl başı bunar.
Ayağı göl.
Göl başı bunar.
Ayağın göl, başın pınar olsun. Ee, boy boy çocukların olsun. Boğanın bir tanesine bir çaksın, adı Boğaçan olsun. Ee, adını biz vermiş olalım, yaşını Allah versin. E, tabii, suratı gülecek tabii. Nereden bunlar? Sizin dünür mü taktı? Kaynana kısmı mı? Siz evli bekar?
Bekar.
Bekar.
Evet.
İnşallah sizin de böyle mürüvvetinizi görürüz. Var mı biri öyle bir aday?
İnşallah. Yok.
Hı?
Yok.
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 Olsa da televizyon ekranına söyleyecek halin yok. Evet, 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 evet. Siz Efe?
Talip olursa onu da vereceğiz.
Buyurun.
Talip çıkarsa onu da o kızımızı da vereceğiz.
E turşusunu kuracak halin yok. Herhalde vereceksin canım yani. Kız çocuğu işte. Öyle oluyor be. Siz?
Ben nişanlı.
Öyle mi?
Hı hı.
Buralarda mı nişanlın?
Yok, buralarda değil.
Niye?
Askerde.
Askerde.
Hı hı.
Dil de maşallah bir yörük dili bir yörük dili. Ha Nişantaşı kafesinde konuşmuşsa e, o, o, oba çadırında yani. Siz evli bakar?
Bekar.
Bekar.
Evet.
Var mı bir nişan mişan durumları?
Yok.
Olur inşallah kısmet.
İnşallah.
İnşallah.
Kaderde ne varsa ona yaşarız.
Üzülüyorsunuz mu böyle arkadaşlarınız gidince?
Evet.
Sana ne oluyor? Yaşın geçmiş senin daha ne
Ya bunlara deyin, yardım edin bunlara.
Buyurun.
Yardım edin ya deyin, daha küçüğü.
Kim küçük?
Şu.
Öyle mi? E büyüyecek o da. Hadi bakalım. Ne?
Ka- kapı kapalı.
Kapalı.
Açılmıyor.
Para mı lazım açılması?
Par- para lazım.
Beni kapının öbür tarafına alın o zaman. Hay Allah, kapı kapalıymış. Açılması için para lazımmış.
Tabii tabii.
Bak sen şimdi. Tabii tabii dedi derhal.
Az muhtarım. Şey, amca.
Azsa verelim.
İyidir iyi. Açalım. Açalım açalım. Sen niye alacaksın ki? Sen niye alıyorsun? Sen sopa tutmak senin görevin. E tamam sopayı tut. Öyledir bu işler. Bu işler öyledir.
Uya, uyanık davransan sen uyanık davransan.
Al al. Uçağı, uçağı pilot uçuruyor. Bütün yolcuların parasını pilot mu atıyor cebine?
Vay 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 vay.
O havayolu şirketinin bir sahibi var. Pro- programı ben sunuyorum. Reklam parasını ben mi atıyorum cebe? Sen açmazsan açma. Bana ne, ben almışım paranı. Sıkı tut sıkı. Sıkı tut iyice sıkı tut. Az açılın oradan. Açılın. Ya! Aa, açıldı kapı. Buyurun. Buyurun.
Allah'ım dergahımızı hayırlı ve nasip müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bu gençlerimizi ömür boyunca mutlu eyle ya Rabbi.
Amin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şimdi bu atı anladık. Ata gelin biniyor. Ya nasip diyor. Onu anladık. Atı biliyoruz. Bu deve ne oluyor? Hatta merkep affedersin ne oluyor?
Eşek de bizim. Eşeğimizde, merkebimizde kızın birkaç günlük e, rızkı var, yiyeceği var.
Kız evinin.
Ne var orada? Un çuvalı,
Yürü oğluma be. Yürü. Yürü oğluma be. Yürü. Yürü. Gel bakalım oğlum. Yürü. Evet.
kuru fasulye, un, bir ırbığı, tabala, kabağı, su kabağı. Başka da bir malzemesi olmaz zaten. Yörüğün ne olur?
Bunu e, babasının evinden mi götürüyor?
Evet, e, bütün eşyası da bu. Bütün yiyeceği, devede de yorgan, yastık.
Yiyeceği şeyler. Devede ne var? Çeyiz devede mi gidiyor?
Çeyiz devede bir yorganı, bir yastığı, bir de çulu, bir çuvalı.
E, e gidelim o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.